Olamaz. Yanlışlıkla kırmızı kabloyu kestim. Aa, olamaz. Birazdan patlayacak. Olamaz.
Sen neden bağırıyorsun?
Elimdeki su şişesi düştü de ondan.
Bunun için mi bağırdın?
Evet.
Evet, neden öyle bağırdın sen?
Bir kertenkele gördüm ben.
Çocuklar sakin olun, ne yapıyorsunuz? Yeter ama. Herkes beni dinlesin. Oturun yerinize. Sözümü dinleyin, oturun diyorum. Hiçbir şey olmayacak. Dediğimi yapın. Sakin olun. Oturun.
Ay Yüce Tanrım, ne yapacağım?
Sakin olun.
Ya bomba patlarsa? Düşün Padma.
Padma beni hala aramadı. Acaba başa çıkabilecek mi? Ya bomba patladıysa? Hiçbir şey yok. Haberlere çıkmamış.
Çocuklar sakin olun.
Sakin olun, sakin olun çocuklar.
Ne yapıyorsunuz? Yeter ama.
Kertenkele gitti.
Sen de otur.
Tamam. Oturdum.
Ne yapıyorsun sen?
Çok kötü.
Söyler misin lütfen? Kertenkeleyi görünce neden bu kadar korktun? Seninle konuşuyorum. Cevap versene hadi. Sana bir şey sordum değil mi? Cevap ver bana. Konuş hadi. Bana bak.
Efendim, çünkü ben kertenkelelerden çok korkarım.
Ne oldu? İyi misin sen?
Hiçbir şey, hiçbir şey efendim. Başım çok ağrıyor da. Başım çok ağrıyor. Aman Tanrım. Peki şimdi bombanın hangi çantada olduğunu nasıl bulacağım ben? Aptal kafam.
Hadi oturun siz.
Öğretmenim, su.
Tamam peki. Çantalarınız orada canım. Git ve çantandan suyunu al. Ha? Olur mu? Hadi.
Bu senin çantan mı?
Evet.
Bu çantayı alamazsın.
Niye?
Benimle tartışma. Onu alamazsın.
Hey, o benim, o benim çantam.
Bırak, bırak dedim. Ver şunu. Ver. Bırak.
Bıraksana çantamı.
Bırak diyorum sana. Hey. Ver şu çantayı. Bırak, bırak dedim.
Benim çantam. Bırak.
Ver.
Hey, durun, ne yapıyorsunuz siz? Bıraksana. Neden çantasını vermiyorsun? Ha? Bırak.
Bakın bu küçük yaramazla çantalarımız sanırım aynı. Onun çantası olup olmadığını bilmiyorum ve emin olmak istedim.
Bırak da içine baksın, sorun değil.
Ne yapacağım şimdi? Ya o çantada bomba varsa?
Benim çantam. Öğretmenim.
Bana ver, ben deneyeyim bir de.
Hemen bir şey yapmalıyım. Bir şey düşün hadi.
Ne? Neden aldın onu?
Bu şekilde açarsanız bütün eşyalar çantadan düşer efendim. O zaman da düşenleri toplamam gerekir. Ben halledebilirim. Bana bırakın. Tamam mı? Tamam.
Tamam, çabuk ol hadi.
Eğer bomba bu çantanın içindeyse Mahua hemen görür.
Hadi açsana.
Ne yapacağım? İşte açıldı. Bakın sonunda açabildim. Evet. Al bakalım suyun. Çantanı da al evlat.
O neden böyle garip davranıyor ki?
Alo. Bombayı çıkardım ve çantaya koydum. Sırada ne var?
Tamam tamam, bir sakin ol. Buna ihtiyacım var. Beni dikkatlice dinle şimdi. Köprüye varır varmaz otobüsü durdur. Sonra da ineceksin. Anladın mı?
Peki tamam. Çok iyi anladım. Umarım otobüs kısa sürede köprüye ulaşır.
Doni! Hayır Doni!
Hayır, durun bakalım. Neden kavga ediyorsunuz siz? Raco, hemen git yerine otur. Hadi.
İğrenç. Bu hapı buraya kim attı?
Bayım, verdiğim ilacı içmeyip yere mi attın sen ha? Bu çok yanlış.
Efendim ben onu yutamadım. Evet, yutamadım efendim.
Yutamadın mı? Ama bu senin iyiliğin içindi.
Ben ilaç içmeyi sevmiyorum. Aslında galiba ben ilaçtan korkuyorum efendim.
İlaçtan mı korkuyorsun sen?
Evet, küçüklüğümden beri korkuyorum. Ben onu içemem.
Ay peki neden bunu daha önce söylemedin bana? Ha? İlaç boşu boşuna gitti. Daha önceden bilseydim keşke. Tamam hadi konuşma, otur yerine.
O benim çantam.
Hey, sana çantanı verdim değil mi ha? Bu benim çantam.
Hayır, benim çantam dedim.
Sana bu çanta benim dedim.
Bırak.
Bırak, bırak.
Bırak sana. Bırak dedim.
Bırak şunu. Bırak dedim.
Hey, neler oluyor öyle? Neden kavga ediyorsunuz yine? Sen ondan büyüksün, çocuk gibi davranıyorsun. Kendine bu kadar güveniyorsan aç çantanı göster ona.
Açmama gerek yok. Benim çantam olduğunu biliyorum.
Hey, kapa çeneni. Sessiz ol. Yoksa seni döverim.
Dur bakalım, yapamazsın bunu.
Hanımefendi, rica ediyorum bana bağırmayın. Bakın bu çocuk beni çok rahatsız ediyor ama siz ona hiç bağırmıyorsunuz.
Anne, sence de bu adam çok garip davranmıyor mu?
Ah, Tanrı'ya şükür Mahua Berişna hiçbir şey anlamadı.
Aa, efendim, bizimle birlikte gelen görevlinin fotoğrafını bana gönderir misiniz? Oh, peki.
Mahua yine ortalığı karıştırmaya başladı. Onu durdurmam gerekiyor.
Sanırım fotoğraf geldi.
Hadi hemen bak anne.
Hadi ama indir artık şu fotoğrafı. Hey, ne yaptın sen? Telefonumu düşürdün. Bana öyle bakma. Bir cevap ver. Neden telefonumu düşürdün ha? Pekala, sen kimsin söyle.
Efendim, arkadaşımın işini kaybetmesini istemiyorum. Hepsi bu.
Ne?
Aslına bakarsanız arkadaşımın önemli bir işi vardı efendim. Bu yüzden onun yerine ben geldim.
İyi ama bunu neden daha önce söylemedin? Telefonum boş yere kırıldı.
Ama bunu nasıl söyleyebilirdim ki? Söylesem dinler miydiniz? Hemen müdürü arar, arkadaşımı işten kovdururdunuz. Onun çocukları var efendim.
Sen bu otobüse geldiğinden beri sürekli bir sorun yaşıyoruz bayım.
Lütfen arkadaşıma acıyın hanımefendi. O evini geçindirmek zorunda, evet. Siz bunu boş verin. Bu çocuklarla ilgilenin efendim.
Bunda bir iş var.
Olamaz. Kapana kısıldım. Köprüye ne zaman ulaşacağız?
Adam bindiğimizden beri birileriyle görüşüyor. Hiç güven vermiyor bana.
Anne, bir terslik var. Anlaşıldı anne.
Çocuklar, şimdi sizinle bir oyun oynayacağız.
Peki hangi oyunu?
Sessiz sinema olur mu?
Evet! Yaşasın! Evet!
Peki tamam. Şimdi bu oyun için iki takım yapmamız gerekiyor, tamam mı? Şimdi benim sağ tarafımdaki taraf A takımı oluyor, tamam? Bu taraftakilerse B takımı olacak, tamam mı? Yani bu taraf A, bu taraf B. Başlayalım mı?
Evet! Evet!
Ama anne, ben saydım. A takımında bir oyuncu eksik. Bir kişiye ihtiyacımız var. O da bizimle oynasın anne.
Evet, olabilir.
Harika.
Hadi amca, hadi gel bizimle oyna.
Hayır hayır, ben oynamayacağım. Hayır hayır, oynamayacağım.
Lütfen sen de gel.
Sana oynamayacağım dedim değil mi ama?
Orada öylece oturacak mısın? Arkadaşın için burada değil miydin? O zaman bizimle oyna.
Evet, hadi bizimle oyna. Hadi. Hadi kalk kalk.
Lütfen sen de gel.
Hadi bizimle oyna. Bizimle oyna. Lütfen. Hadi oyna bizimle.
Hadi kalksana.
Hey, dur. Dur. Sana dur dedim canım, yapma. Ama dur.
Yaşasın.
Hadi.
Harika, bizimle oynayacak.
İşte şimdi telefonunu rahatça alabilirim. Bu adamın kiminle konuştuğunu çok merak ediyorum.
Hadi Raju, senin sıran. Evet Raju, hadi devam et hadi.
Görünen o ki Mahua benden şüphelenmeye başladı. Ne yapacağım? Ondan nasıl kurtulacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.